Evet. Ben Başkan McDonald Trump. Evet. Başkanlığımızın şerefine Türkiye'ye bir sürü hediyeler atacağım. Evet başkanım. Evet. Evet. Tayyip Stanley'i alıyorum. Evet. Oli'dir. Evet Oli'dir. Pardon Oli'dir. Evet. Başkanım şimdi bize bir F-25 lazım yani. Sana başkanlığımın şerefine 4 tane F-25 hediye ediyorum. Okey. Çak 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 çak. Evet. Evet bir de 50 milyon tane iPhone hediye ediyorum. 2 terabayt. Çak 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 çak. Evet. Bir de ekipman hediye ediyorum. Seni sor ilan ediyorum, dek ilan ediyorum Tayyip. Evet. Başkanlığımın şerefine çok şeyler yapıyorum. Başkanım bu kadar şeyi niye veriyorsun? Boşver kaşıkla alıp kepçeyle götürür. Başkan dünyaya imajımızı iyi göstermek lazımdır. Evet, evet. Anladım başkanım galiba. Ha. Tamam, Trump başkanım. Peki. Evet. Evet. Aynı zamanda 50 tane F-16 veriyor. Tank veriyor. Bir şeyler veriyorum. Vermek benden, istemek sizden, koyması bizden program efendim. Şey, pardon yani şey, doyması demek istedim yani. Evet. Başkanım, başkanım ne vereceksiniz? Ver oradan incik boncuk, elektronik elektronik bir şeyler, teyip meyip, CD, midi hepsinden ver. Bilgisayar ver evladım, hadi bakayım. Çıkar evladım çıkar. Türkiye'de pazarlar gidiyor. Okay, very good. How much money? Oy. Başkanım bunlar, Başkan Tayyip diyor ki Erciyes'in karı eridiği zaman öderiz diyor. Erciyes'in karı erimez ki başkanım. Boş versen öderler onlar. Erciyes'in karnı, karısının karıyı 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 boş ver yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şakayla karşı karşı bu vakit. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başımıza gitmiştir. Efendime söyleyeyim, nerede kalmıştık? Ne söyleyecektim? Unuttum gitti. Ben de spiker, nasıl spiker ben de ya? Aklım gitti. Bir ilacım mı alsam acaba, ne alsam? Şunu mu alsam, bunu mu alsam? Gençlik bitmeden dokunma bize. Yıllarca aranın huzuru buldun. Bir şaka yapıp da Fahri Başkan'la eğlenme dünya. Yıllarca aranın huzuru buldun. Bir şaka yapıp da eğlenme bize.
Ben seni ezelden böyle tanırdım. Gelenden geçenden Amerikan başkanını sorardım. Çaresi olsaydı bir ton kömür alırdım. Gençlik bitmeden dokunma bize, dokunma bize. Ben seni ezelden böyle tanır. YouTube müzik yayınla buna. Ben yıllar haber alırdım. YouTube müzik yayınlamazsan oyarım seni. Gençlik bitmeden dokunma YouTube'a. Gençlik bitmeden dokunma YouTube'a. O nedir? Hadi bakalım. Hepsini al götür Türkiye'ye. Okey. Sağ ol başkanım. Allah razı olsun. Erciyes'in karı da eridiği zaman ederim.